Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aç karnına çörek otu yağı içmenin mucizevi faydalarından bahsedeceğim. Birçok kültürde kutsal tohum olarak adlandırılan çörek otu bronşitten ishale kadar birçok hastalığa iyi gelmektedir. Aç karnına bir tatlı kaşığı çörek otu yağı tükettiğinizde ise bakın neler oluyor. Koyu yeşil yapraklı düğün çiçeği ailesine ait tek yıllık bir bitki olan çörek otunun sağlığa faydaları saymakla bitmez. Eski Mısır'dan bu yana ilaç olarak kullanılan ve birçok kültürde kutsal tohum olarak adlandırılan bu tohum, Orta Doğu, Afrika ve Asya ülkelerinde sıklıkla tercih edilmektedir. iki bin yıl öncesinde Kral Tut zamanında da ilaç olarak kullanıldığı bilinen çörek otu insanlığın ortak şifa kaynakları arasında yer alıyor. Lezzeti nedeniyle mutfakta sık sık başvurulan besinler arasında yer alan çörek otunun bronşitten ishale kadar birçok hastalığa iyi geldiği biliniyor. Bu nedenle çörek otunun sadece poğaça ve ekmeklerin üzerine serpilen basit bir tohum olarak görmek yerine bir şifa kaynağı olarak da değerlendirilebilir. Böylece birçok faydasından yararlanabiliriz. Biz de sizler için son yıllarda tüm dünyanın dikkatini üzerine çeken çörek otunun sağlığa yararlarını derledik. İşte aç karnına bir tatlı kaşığı çörek otu yağı içmenin faydaları. Antioksidanlar yönünden zengindir. Antioksidanlar vücutta kanser gibi birçok hastalığa neden olan serbest radikalleri etkisiz hale getirir ve hücre hasarlarını engeller. Yapılan araştırmalar kanser, diyabet, kalp hastalığı ve obezite gibi çeşitli kronik rahatsızlıklardan korunmanın en iyi yollarından birinin antioksidan alımı olduğunu belirtir. Kolesterolü düşürür.